Herkese pazar gününden günaydın. Benim bitmeyen ve değişmeyen ses tonumla herkese selamlar arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arkada Kaan'ın bisikleti ve benim bisikletimi aldık. Hem dedik şöyle bir kordon tarafında birazcık dedik turlayalım. Hem dedik bir kahvaltı yapalım.
Ses cidden çok kapalı.
Arabayı <laughs> ne? Bu halde çıktık evden yani. Hatta hayırlısı. Ben iyileşebilir miyim öyle kolay bir şekilde? Evde o kadar çok işi var ki. Evi şey götürüyor derler yani. T L'liler götürüyor. Vallahi tam öyle. Gidiyoruz bakalım neyse. Nasıl yapacağız bilmiyorum. İçime de sinmiyor böyle olunca, biliyor musunuz? Neyse bisikletin hevesine çıktık bakalım, gidiyoruz. Sizi de yanıma taşıyorum tabii ki de. Yeni bir vlog, yeni bir video başlatmaya karar verdim. Ani bir kararla. Hadi görüşürüz o zaman kordonda. <laughs> Biz şimdi geldik. Bu Kaan'ın bisikleti gördüğünüz gibi. Lost diyoruz biz kendisine. Ghost markası bunun. Kaan'ınkisi daha profesyonel tabii bisiklet. Şimdi de benim bisikletimi indiriyoruz arabamızın arkasından. Hava da mis gibi. Alsancak'a geldik şimdi. Kordonda biraz şöyle tur atıp kahvaltı yapmamız lazım. O kadar acıktım ki gözlerimi açamıyorum resmen yani. <laughs> Bakın bakın geliyor. Minnoşum.
Tutalım artık.
Evet çıkartalım.
Alsan çıktı.
Bu bisikleti naylonla sıfır, e, <laughs> sıfır aldığımız, peşin parayla aldığımız naylonun da <laughs> olduğu belli mi? <laughs> Yasemin Öz yapıyordu ya. Hadi bakalım. O zaman şimdi biz başlayalım turumuza. Sizi yine açacağım zaten. Gördüğünüz gibi burada da bana hizmet etmekte sınır yok. <laughs> Biz kordonda neydi buranın ismi? Service'ına geldik. Kahvaltımızda reçel, yumurtanın yarısını yedik gördüğünüz gibi. Ve bisikletlerimiz kapıda. Ne kadar gözüküyor bilmiyorum ama kahvaltımızı yaptıktan sonra rotayı tekrardan oluşturacağız. Sesim iyice gitti. <laughs> Hadi bakalım.
Evet, bugün Gediz arkadaşımız da bizimle. Bizi yakaladı.
Evet, hadi. Ne yap? Nereye gideceğiz?
Urla'ya kadar gideriz.
Tam tur dönelim böyle.
Şöyle sahile çıkacağız, oradan İnciraltı'na döneceğiz.
Tamam.
Tamam.
Şimdi burada tam tur döndük mü yaklaşık bir e, iki
Hı hı.
Aşağıdan değil mi?
buçuk üç kilometre tam buraya geri dönüyor. Ya da ileride devam edip Barış Manço Köprüsü'nden geçip İnciraltı.
Yok. Köprüde İnciraltı yapalım.
Tabii. Orada üç tane köprü var.
Hı hı. Devam et.
Tamam, git.
Ben de dedim bir daha gidiyor.
Çiçekli kız. <laughs> Hadi beni takip edin.
Bayağı güzel geldim ama değil mi?
Evet.
Hmm.
Nasıl gidiyor?
Çok güzel.
Yoruldun mu?
Biraz ayaklarım ağrıdı ama şu an iyiyim yani.
Ee,
Öyle bir ekstra bir ağrım bir şeyim yok.
yılların hamlığı var.
Ee, tabii. Yarın muhtemelen ayaklarım çok ağrıyacak gibi bir his var içimde.
Yok yok, bir soda içersin bir şey olmaz.
Evet.
Bir soda yarım muz tamam.
Kahve içelim. Sen nasılsın Esat? Özlemiş misin bisikletini?
Of, hem de nasıl?
Ha?
Hem de nasıl? Artık yandın.
Valla ben de özlemişim aşkım, şaka bir yana. Ya ekstra şu an hasta olmasam hele şu an var ya.
Ya tamam, bugünkü biraz deneme turu. Bisiklete alışıyorsun hani şeye, hava biraz keskin. Evet. Nasıl gidiyor?
Çok güzel. Ver bak size nereyi göstereceğim. Biz şimdi İnciraltı Kent Ormanı'na geldik. Biraz dinlenin siz de. <laughs> Yorulmuşsunuzdur. <laughs> Bizimkiler dedim biraz dinlensinler size. İnciraltı Kent Ormanı'nı göstereyim arkadaşlar, bakın. <laughs> Burası çok güzel. Pelikanlar var. Pembe pembe. Valla ilk güne göre iyi performans. Şimdi yola devam edip gidip sıcak bir şeyler içmeye gideceğiz. Birazdan.
Çık çık. Peki. Küçült vitesi. Çıkamıyorsan elinde çık, yapacak bir şey yok. Hızlı girseydin olurdu.
Girmem de önümde insan var da. Ben buradan çıkarım. İnsanlar var.
Elinde çık gel, çıkamıyorsan sıkıntı yok.
Görüşürüz.
Çok aslan yavaşla.
Ha?
Sağ tarafta trafik sıkışmış durumda.
Canım nasıl ağrıyor?
beş dakika mola. Kank kankaların gelmiş. Bunun adı neydi?
Pelikan.
Pelikan. Pelikanlar uçuyor. Nasıl gidiyor yolculuk?
Çok güzel. Şu an neredeyiz biz?
Hı?
Göztepe'yi geçtik.
Nereye gittik?
Şimdi Alsancak'ta indik. Bisikletlerimizi Alsancak'tan aldık, kordondan. Oradan pasaporta kadar gittik. Pasaporttan sonra kahvaltı yaptık. Ondan sonra bu sahil boyunca İncealtı Kent Ormanı'na kadar gittik. İncealtı Kent Ormanı'nın sahil evlerine doğru uzadık. Oradan bir kahve molası verdik. Şimdi geri doğru dönüyoruz. Tam bir bisiklet rotası yani.
Ses gitti. Şu anda neredeyiz? Artık Konak'tayız.
Konak tarafındayız, evet.
Bayağı geldik.
Bakın yeni şeyim de var. Neyim de?
Baf.
Buff'um. Buff. Bakın yakınlaş. Kulaklarım o kadar çok üşüdü ki bundan aldık. Bu bayağı korudu. İyi geldi yani.
Bisiklet nasıl? İyi.
Bisikletimden çok memnunum. Çiçeklerim soldu biraz ama eve gidince bunlara bir aspirinli su.
Olsun şunlar. Neydi bunlar?
He?
Gupse.
Gipso.
Gipso. Ha.
Gipsolarım çok güzel. Bundan sonra aşkım her bisiklete binmeye bir tane çiçek alıyoruz, tamam mı?
Oldu. Yazın ancak olur. <laughs> Kışın. Kışın zor.
Hadi devam edelim.
Denizin rengi ne kadar güzel.
Denizin rengi kıpkırmızı yalnız, baksana.
Pelikanlar gidiyor.
Evet, pelikanlar gidiyor.
Acıkmalar nasıl?
Yani fark etmez.
Eve gidince bir makarna falan.
İstersen alavarada makarna partisi verelim mi?
Canım böyle şarap falan çekiyor aslında ama ağrı kesici içtiğim için sesler
Hmm. Alavarada makarna yiyelim mi?
olabilir vallahi.
Evde ne yapacağız ya ama?
<laughs> Ver bak. Şimdi İzmir'de bakın bisiklet sürmek isterseniz eğer şey gibi oldu bu, yeni tanıtanlar gibi oldu. Bisiklet rotası diye böyle bir rotalar var İzmir'de böyle değil mi? Hani Alsancak'ta bisiklet yolları var ama böyle rota gibi hani çok rahat mesela her yerden her yere ulaşım sağlayabiliyorsunuz bisikletle.
Bisiklet yolları var. Hı hı.
Çok güzel bisiklet yolları var çünkü.
Mavi yollar var.
Aynen. Tabii böyle şehirlerin içinde merkezi yerlerde biraz böyle şey zorlanabilirler değil mi? Hani Gediz de söyledi ya, yokuş yukarı çok yollar.
Yo yo, bisiklet yolunda sorun yok. İçeri bisiklet yolundan çıkarsan sıkıntı var.
Aynen.
Bisiklet yolunun içinde sorun yok.
Gayet de rahat, çok güzel bir şekilde kullanabilirsiniz yani.
Yani S- Sasalı'dan Urla'ya kadar gidebilirsin.
Bakın şu İzmir'i göstereyim size birazcık şöyle. Aynen her yerden.
Hatta Çeşme'ye kadar gidebilirsin.
Biz mesela şu karşı Özdilek tarafına gittik, İnciraltı. Buradan böyle sahil boyunca. Gördüğünüz gibi bakın bu yollardan çok rahat bir şekilde bisikletinizi kullanabilirsiniz. Canım İzmir. Biz bu şehre boşu boşuna aşık değiliz arkadaşlar. Hadi gidelim. Çiçeklerim var. Aynen ya aşkım, alavarada makarna yiyelim bence. Bugünü de kurtardık. Hadi bakalım. Biz Kıbrıs şehitlerine geldik şimdi. İskender yiyeceğiz ama mekan acayip güzel. Bakın şimdi. Bisikletleri buraya park ettik. Şurada. O millet coşuyor. Şimdi size de bakışımı göstereceğim şimdi birazdan. Ben gideyim.
Açtık oraya be. Beşi attık orada. Destek olmak ister misiniz? Çok teşekkür ederim.
Ortam bayağı güzel burada gördüğünüz gibi. <laughs> Biz şimdi yemeğimizi yiyelim. Karnımız acıktı. Sonra artık evimize doğru gideriz inşallah. <laughs> Biz şimdi park ettik bisikletlerimizi. Hala Kıbrıs şehitlerimizi gördüğünüz gibi yemeğimizi yedik. Bir güzel İskender'i gömdük valla. Şuradan burada Alsancak Kıbrıs şehitlerine yine burası çok güzel. Dondurma irmik helvalı. Konuşamadım. Dondurmalı irmik helvası. Dedik ki çıkmadan önce dedik bunu da yiyelim. Bari dedik evimize öyle gidelim. Mis gibi. Kaan gördüğünüz gibi zaten yine başladı yemeğe anında.
Evet.
Hadi bakalım yiyelim biz. Afiyet olsun. Hı.
Herkese selamlar yeniden. Yeni ve başka bir günden merhabalar arkadaşlar. Bugün günlerden cuma, ben işten çıktım. Şu anda saat altıyı geçiyor. Nur'a geldim. Bisiklet, güzel bir bisiklet gezisi yaptık sizinle birlikte İzmir'de. Bisikletimle beraber ona ayrı bir video çekmek istedim. O yüzden ona ayrı bir, yani ba-, başka bir şekilde bir video başlattık. Birlikte gezdik, bisiklet turumuzu yaptık. Ve dedim ki hazır şu, bakar mısınız arkadaşlar? <laughs> Tırnaklarım o kadar kötü oldu ki yani en son yeni yıl zamanı yaptırmıştım ben bunları. Kırklarına gitmeden önce Aralık ayında. Geçen haftalarda gelecektim. Ee, biraz grip olduğumdan dolayı da çok böyle bulaşmak istemedim. Şimdi iyiyiz. Enerjiyiz. Mis gibi şimdi Nur'a geldim. Tırnaklarımı yaptıracağız bakalım. Akşam artık kaç çıkarım bilmiyorum. Size de göstereceğim zaten. İşim bitince size de yeni modellerimi gösterip bu videoyu öyle kapatırız istedim. Hadi bakalım şimdi gidelim. Nurcuğum özlemiştir beni zaten. Hadi bak bay. Bakın Nur'um burada. Çok tatlı iki tane kedisi var. Bakın burada da minnoşlar. Kendisi de içeride. Ben bu vlogu başlattım ama bir türlü bitiremiyorum arkadaşlar. Herkese cumartesi gününden selamlar. Şu anda saat akşam sekiz buçuğa geliyor. Ben dün en son Nur'da, Nur'a giderken biliyorsunuz ki açmıştım, e, kamerayı elime aldım. Daha sonra kamerayı elime alamadım bir türlü. Akşam çünkü saat on buçuk on bire doğru işim bitti. E, sonra işte eve geldim ettim. Annem biraz rahatsızlandı. Grip gibi bir şey oldu. Demet buradaydı derken akşam yine öyle bir elime hiç kamerayı almayı unuttum tamamen. Bugün sabahleyin uyandık kahveye, sabah kahvemizine Demet geldi. Demet'le birlikte bir güzel oturduk. Annem falan hep beraber. Bol bol sohbet ettik, muhabbet ettik, dedikodu <laughs> yaptık. Kahvaltı hazırladık. Sonra ben evi temizledim biraz, evle ilgilendik. Bugün hiç dışarıya çıkmadık. Evi temizledim derken yemek yedik ve saat şu an sekiz buçuk ve ben elime tek kamerayı yeni aldım. Dedim ki bari bu videoyu artık kapatayım. Ee, hazır kalıcı oje, yeni bir kalıcı ojemi yaptırdım. Onun modelini size göstereyim. Ee, bisiklet vlogundan başladık. Oje ile beraber kapatmış olalım en azından. Ee, şöyle size bakın modelimi göstereyim mi? Siyah french yaptım ellerime. Bir dakika. Şöyle göreceksinizdir. Şöyle göstereyim bakın. Ben çok memnun kaldım. Çok beğendim. Ee, çok bu, bu modeli zaten istiyordum bayağıdır, uzun süredir ama Nur çok fazla hoşlanmadığı için bu modelden <laughs> ee, çok sevmiyordu ama dedim ki hadi hazır kış bitmeden yaz dönemi gelince zaten yeni şeyler yaparız. Bir dakika. Yeni daha böyle renkli cıvıl cıvıl modeller yaparız dedim. Bu arada şu tırnağım şu, e, şu anda jel e, tırnak, jel protez tırnakmış. Yani öyle söyledi Nur. Bir dakika, dün yaptı. Jel protez tırnak ben ilk defa yaptırdım. Hep duyardım ama jel protez tırnak nasıl oluyor ya falan dedim. Hani Dedim hani tırnağı böyle yapıştırıp üzerine o şekilde mi kullanacağız falan, hiç yaptırmadığım için tabii bilmiyordum. Meğersem bunu bir jelle beraber e, işte üzerime, tırnağımın üzerine sürdü, kırılan tırnaktan kalanını. Onu kuruttu. Daha sonra törpüledi falan, böyle hiçbir şey olmaz, bunu çok rahat kullanabilirsin dedi. İnanılmaz memnun kaldım. Çok da beğendim. Hiçbir fark yok zaten, görüyorsunuz. Çok da sağlam, gayet de rahat kullanabileceğim bir model. Ellerim bu şekilde, vallahi çok memnun kaldım. Bayağıdır gitme, gidememiştim çünkü. Bu bana bayağı iyi gider yani şimdi. Öyle, o yüzden artık dedim ki bu vlogu böyle kapatalım. Tırnaklarımı size gösterdiğime göre artık bu vlogun sonuna gelebiliriz. Ben edite başlayayım. Yarın size hemen pazar günü yayına açalım o zaman vlogumu. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Ee, kanalıma abone olmayı unutmazsanız çok mutlu olurum. Diğer vloglarımda ve diğer videolarımda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz. Hoşça kalın.